Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. TVHBR stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. TVHBR sadece YouTube'da.
Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti Washington'da Kongre binasının arkasında dumanlar yükseliyor. Kongre binasında acil durum anonsu yapıldı.
Everyone's running from the Capitol grounds.
Detaylar için kanalımızı takip etmeye devam edin.
Everyone's running from the Capitol grounds.